Evet, gevezelik yapma. Rehin alındınız şu anda.
Biz mi?
İsmail, sen Murat'a doğrultuyorsun. Ahmet, sen arkadaşıma.
Vefik! Kim bilir çöl burası çıkabilir.
Evet, dayayın silahı, tüfekleri kaldırın ayağa. Kalkın de.
Kalk ayağa. Kalk.
Ne koyayım, nereden düştük buraya ya?
Sor. Ahmet sor.
Ne sorayım hocam?
Bana mı soruyorsun, ona sor.
Ama çocuk ne soracağını bilmiyor ki. Nereye gidiyorsunuz mu? Paranız var mı mı? Atı kaça bırakıyorsunuz mu?
Ya kardeşim hiç haydut olmadın mı? Sor işte.
Tamam hocam, oldu her akşam.
Tamam sor.
Ne işiniz var burada?
Bunlar hep bir şaka, tiyatro.
Sor bir daha. Dürt onu, dürt.
Evet.
Dürt tüfekle.
Ne işiniz var burada?
Hocam yani sosyal mesafeyi koruyalım. Haydutsak da birbirimize böyle yaklaşmayalım. Ayrıca maske, ha, burun açılmasın. Ee, şimdi arkadaşın, olmaz şöyle. Arkadaşımın e, nişanlısı kayıp, benim de kızım kayıp. İkide bir de arıyoruz. Arıyoruz yani. Nişanlısını arıyorum, ben de kızımı arıyorum. Benim bir de Odessa'da iki tane kız arkadaşım vardı.
Arkadaşım. Girme oraya.
Girmedim oraya. İçeri, böyle, böyle içersin.
Ahmet söyle. Ahmet söyle. Bu gerizekalı konuşamıyor. Sen söyle de.
Bu gerizekalı konuşamıyor, sen söyle.
Ee, o kızını arıyor, ben nişanlımı arıyorum.
Evet, ben de bunu demiştim, adı olmadı. Ama ben daha güzel ifade ettim.
Evet, alın götürün onları kampa doğru.
Evet, alın götürün bunları ya. Ben istemiyorum burayı.
E, hayır, alın götürün kampa doğru.
Ben burayı... Evet, evet.
Kampa doğru giderlerken ağır çekimde ver müziği, kampa doğru gidiyorsunuz. Ya. Sen nereye gidiyorsun ablacığım? Sen orada dursana. Heh. Kampa doğru giderlerken ağır çekimde gidiyorsunuz kampa doğru.
Sen...
Ağır çekim.
Ve at duygusallaşır. Ahi.
Sıçacağım atına. Biz tutuklanmışız, bizi götürüyorlar bizi. At duygusu. Ben ne yapayım? Tamam.
Arkadaşım dön git, ata sarıl, vedalaş, tekrar gel. Evet, üç, iki, bir. Ahi.
Çok özür diliyorum. Bir dakika.
Ver duygusalı. Ne yapıyorsun?
Sen duygusal hani...
Hayır öyle değil. Duygusal müziği ver. Sen değil ulan.
O veriyor.
Sarıl, öper, öper, öper. Ahi. Ne bakıyorsun?
Güneş batıyor mu diye baktım.
<laughs> Vedalaş ve kalk.
Seni çok özledim.
Dön şimdi ve Murat'a de ki başına neler geldi? Bu kadar mı seviyorsun bu kızı?
Ben ona mı soruyorum?
Evet, ona söyle. Yürürken yürüyorsunuz yavaş yavaş.
Ha. Ağır çekim yürüyüp hızlı mı konuşuyoruz?
Orta çekim yürüyorsunuz.
Ne saçma bir çekim anlayışı ya.
Orta çekim. <laughs>
Arkadaşım normalla normal
Aşkadaş mı? Hocam senin acilen Kemal Sayar'a gitmen lazım. Psikiyatrik problemlerin var.
normalla e, hızlı arası e, yürüyorsunuz. Evet.
Senin başına neler geldi hala pes etmiyorsun. Seni çok takdir ediyorum yani gerçekten.
Çok seviyorum çünkü. Çok aşığım.
Tamam bulacağız bulacağız. Ben ben kızım bulacağım ama önce senin nişanlını bulacağız. Benim için de artık sen benim evladımsın yani. Lütfen rica ediyorum.
Çok sağ ol, eksik olma.
Ve <laughs>
Cuma'ya kadar bir elli atar mısın ya? Çok Tamam, özür dilerim.
Arkadaşım, evet orada durursunuz. Dur orada.
Dur, bur burada dur.
Çocuklar siz bu tarafa kenarlara geçersiniz. Kenarlara geçin. Kız senin kafan yerde, bayılmışsın sen ağaçta. Tamam mı? Evet Murat sen yavaşça bir koku almaya başlarsın. Allah'ım bu onun kokusu dersin. Sonra <laughs> evet. Sen arkadaşımın arkasına doğru koklamaya başlarsın.
Tutamıyorum işte ya.
Evet üç iki. Ne oluyor lan?
İşte ayağım biraz soğuk oldu mu ayak benim ayaktan üşüdüm mü hemen biraz koyuveriyorum.
Arkadaşım o değil.
Çok özür diliyorum.
Nişanlısının kokusunu alacak mal.
Ha özür dilerim, özür dilerim.
Evet.
Evet.
Çok özür dilerim.
Hemen bir koku almaya baş. Arkadan ellerinizi bağlamışlar. Siz de orada ağaca bağlısınız.
Ha bağlamışlar. Ha biz ne? Burada mı?
Çocuklar siz çocuklar siz de kaybolun. Gidin şu sandalyelerin orada e, alem yapıyorsunuz, tamam mı? Evet bağlamışsınız. Arkadaşım sen biraz sağa git, arkada kızı göreyim. Evet bağlısınız. Murat sen koklamaya başlıyorsun. Söyle.
Bu, bu koku.
Acaba nişanlın mı osurdu? Olabilir.
Lan niye bozuyorsun sahneyi?
Abi günümüz kadınları çok şey yani. Hiç sınır yok.
Çok güzeldi. Tekrar oradan. Evet.
Evet değil mi?
Buyurun.
Nişanlın osurmuş. Ha, ona mı güzel dedim? Ha pardon.
Hayır.
Ee, evet.
Aa iplerim çözüldü.
Tak al arkaya eline. Evet. Buyurun.
Bu koku onun kokusu. Evet evet bu onun kokusu.
Aftershave ya.
Burada bir yerde olmalı. Yok siz olamazsınız zaten de
Bir...
Hayır.
bakmıyorum.
Murat de ki Allah'ım buralarda hissediyorum. Lütfen kurtaralım, kurtulalım buradan de.
Evet. Allah'ım buralarda hissediyorum. Lütfen kurtaralım onu.
Beni ellerimi çözebilir misin de arkadaşıma.
Benim ellerimi çözebilir misin?
Çözemem.
Arkadaşım dişimle kemirmeye çalışayım de.
Bizim şimdi sadece elimiz bağlı burada duruyor muyuz?
Hayır, ağaca bağlısınız aynı zamanda.
Ha o zaman ben nasıl gideceğim onun yanına?
Ben...
Sen senin ağaç inceymiş, ağacı eğerek gideceksin.
O zaman peki kısa mı benim ağaç?
Hangimizinki?
Niye sordun?
Böyle oturup köküyle alayım. Ya ne demek nasıl ya? Ya kardeşim ağaca bağlıysam çıkamam.
Ulan!
Adam beni incecik dala.
Ulan sen benim filmime karışma!
Ya ama ben size yardım o elli dördüncü Oscar'ı almanızı istiyorum.
Biraz yaklaş, çok az birbirinize yaklaşın. Tamam, sen şimdi ağaçla beraber eğilip ağzınla onun iplerini çözeceksin, tamam mı? O ipleri çözer çözmez arkaya kıza gidecek, kızı kurtaracak. Kızı kurtarınca seni diyecek, nişanlımla tanıştırayım.
Ha.
Sen de arkan dönük diyeceksin ki keşke ben de kızımı bulsaydım. Bir dönüyorsun, nişanlısı meğersem kimmiş?
Evet. Yönetmenle bir hafta bıldır tatili kazandınız.
Evet arkadaşım, sen şimdi ağacı eğerek Murat'ın elini ağzınla çöz. üç, iki, bir buyurun.
Şöyle bir şey yapacağız şimdi. Birazcık bana arkana dönebilirsen eğer, ağacın etrafına dönerek ben şimdi eğileceğim, dişimle, dişimle e, ipi çözmeye çalışacağım. Allah'tan ellerin arkadan bağlı. Yoksa kepaze olurdu. <laughs> Kepaze olurdu. Hakikaten burada haydutların diline düşerdik yani. Şimdi sen olabildiğince ağacın etrafına dön. Ben, ben çözeceğiz bu işi, çözeceğiz.
Haydutlar, siz eğleniyorsunuz. Ne seyrediyorsunuz oyunu?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Saçma bir karagöz halindeyim ben. Bilmiyorum. Eğilip çözeceğim.
Evet, eğil çöz.
E ne sordun o zaman?
E niye ağacı şey yapıyorsun?
Ne yapayım? Oynatmaya çalışıyorum işte.
Hayır, ağaca zarar vermeden yap.
Ağaç ince değil miydi esnek?
E, esnek ama gene de zarar verme, kırılmasın.
Ne oldu?
Evet, üç, iki, bir buyurun.
Sen mi osturdun? <laughs> Bana doğruyu söyle. Haydutlar bunu götürün.
Arkadaşım saçmalama, popstar osurur mu? Evet.
Niye onun götü İsviçre kasasında mı duruyor?
Terbiyesizlik yapma.
Ay.
O normal bir insan değil.
Leş gibi bir film çekiyoruz var ya.
Evet. Ben oraları montajda atarım. Buyurun.
Azıcık da bana dur. Azıcık. Evet.
Evet.
Oh.
Oh evet. Koku. Koku. İnanmıyorum.
Ne oldu?
Nişanlımı buldum.
Dur dur. Kız uyansana manyak.
Evet.